Şimdi yine bir tıp öğrencisi soruyor. Ben de Hacettepe Tıp'ta öğrenciyim ve bu yıl dönem dört olarak stajlara başlayacağım. Yani stajyer doktor olmuş. Çok güzel, hayırlı olsun. Yalnız bende de küçük yaşlardan beri sosyal e, fobi var ve iletişimde güçlük çekiyorum. E, bildiğiniz gibi staj ve internlük dönemlerinde insanlarla sürekli iletişim halinde olunuyor ve bu durum da daha okul başlamadan beni strese sokuyor. Bu konuda ilaçların gerçekten etkisi oluyor mu? İnsanlar arasında daha rahat olmayı bir nebze de olsa sağlıyor mu? Yoksa iş tamamen kişinin kendisinde mi bitiyor? Evet, güzel soru. Yani psikiyatri stajı yapmadığını anlıyoruz buradan. Çünkü psikiyatri stajı yapsa ilaçların ne kadar etkili olabileceğini, yine hekimlerle yürüteceği veya e, klinik psikologlarla yürüteceği psikoterapilerin nasıl sonuç için etkili olabileceğini e, görebilirdi. Daha çok burada e, tıp dışı bir yaklaşım gözleniyor. Diyor ki iş kişinin tamamen kendisinde mi bitiyor? Yani böyle bir şey yok. Tekrar gözlük örneğiyle verelim. Yani doktora gittiniz, gözünüzde kırma kusuru var. Diyor ki sizin iki numara miyopiniz var. Ne yapacağız doktor bey? Vallahi gözlerinizi şöyle hafif kısarak bakın, çok iyi görürsünüz filan. Böyle bir tavsiyede bulunmuyor, değil mi? Veya yan tarafa bakın, sağa bakarsanız soldakini çok iyi görürsünüz filan gibi tuhaf bir öneri de bulunmuyor. Yani siz bunu kendiniz halledin anlamına gelecek bir saçmalık da bulunmuyor. İşte bunun gibi psikiyatrik hastalıklar da adam gibi tedavilerle, yani bu gözlüğü takar gibi düzgün, numarası düzgün gözlüğü takar gibi doğru ilacı, doğru psikoterapiyi uygulamakla geçen hastalıklardır. Öyle kendinden filan bitmez. Bizim hastalarımızın çoğunun böyle kafasında uydurulmuş düşünceler vardır. Halk arasından uydurulmuş. İşte bu işi beyinde bitirmek lazım filan. Nasıl yani? Nasıl? Beyinde neyi bitiriyorsunuz? Bitirebilir misiniz? Mesela tekrar söyleyeyim. Görme kusuru taşıyan bir kişi beyinde neyi halledebilir? Böyle bir şey yok. Psikiyatrik hastalıklarda beyinde filan halledilmez. Tedavi edilir psikiyatrik hastalıklarda. Elbette bakış açılarının olaya getireceği katkılar olabilir ama asla tedavinin kendisi değildir. Peki, e, sosyal fobi tabii önemli. İsterseniz sosyal fobi ile ilgili de, yani sosyal kaygı bozukluğu, anksiyete bozukluğu, onunla ilgili de bilgi verelim ki e, herkes daha yakından tanısın. Bunun sıradan bir çekingenlik olmadığını herkes öğrensin. Bakın D S M beş ne diyor? Toplumsal kaygı bozukluğu, yani sosyal fobi. A. Kişinin başkalarınca değerlendirilebilecek olduğu bir ya da birden çok toplumsal durumda belirgin bir korku ya da kaygı duyması. Örnekleri arasında toplumsal etkileşmeler, Örneğin karşılıklı konuşma, tanımadık insanlarla karşılaşma, gözlenme, yemek yerken ya da içerken başkalarının önünde bir eylemi gerçekleştirme, yani bir konuşma yapma vesaire. Buralardan çekinme. Kişi olumsuz olarak değerlendirilecek bir biçimde davranmaktan ya da kaygı duyduğuna ilişkin belirtiler göstermekten korkar, küçük düşeceği ya da utanç duyacağı bir biçimde, başkalarınca dışlanacağı ya da başkalarının kırılmasına yol açacak biçimde bu tür e, durumlar yaşayacağından endişe eder. Ee, söz konusu toplumsal durumlar neredeyse her zaman korku ya da kaygı doğurur. Dikkat edin, e, buradaki meslektaşımız ne diyordu? Tıp öğrencisi. Ben stajlar sırasında toplum içine çıkacağım veya grup içerisinde bu işi yapacağım. Ya hastalarla temas edecek ya kendi staj arkadaşlarıyla. Dolayısıyla buna karşı çekingenlik gösteriyordu. Ee, evet, söz konusu toplumsal durumlar neredeyse her zaman korku ya da kaygı doğurur. Buradaki tıp öğrencisinde olduğu gibi. Ee, çocuklarda ise korku ya da kaygı ağlama, bağırıp çağırarak tepinme, dona kalma, sıkıca sarılma, silme ya da toplumsal durumlarda konuşamama ile kendisini gösterebilir. Yani e, toplumsal ortamlarda donup kalma gibi seyredebilir. Söz konusu toplumsal durumlardan kaçınılır ya da yoğun bir korku ya da kaygı ile bunlara katlanılır. Yani bu hastamızda ne diyor mesela bu soruyu soran kişi? Yani ne yapacağız? Bunu tedaviyle çözebilecek miyiz? Yoksa e, bu iş bana mı kalıyor diyor. E, katlanacak mıyım yani aslında? E, duyulan korku ya da kaygı söz konusu toplumsal ortamda çekinilecek duruma göre ve e, toplumsal kültürel bağlama göre orantısızdır. Yani evet, hepimiz tanımadığımız insanlarla çok muhatap olmaktan hoşlanmayabiliriz. Yeni bir durumda bir topluluğa konuşmak, hiç tanımadığımız bir çevreye girmek hepimiz için bir miktar kaygı uyarıcıdır. Ama bu olan bitenden çok orantısız bir biçimde ortaya çıkıyorsa bu kaygı, o zaman hastalık düzeyinde ele almak lazım. Yine korku, kaygı ya da kaçınma sürekli bir durumdur. altı ay ya da daha uzun sürer. Yani falanca yerde filanca zaman şöyle olmuştu değil. En az altı ay boyunca hep böyle olmuştu. Hep böyle olur. Bu kişi zaten hep böyle davranıyor gibi daha sebatkar, daha uzun süren bir tablodan söz ediyoruz. Korku, kaygı ya da kaçınma klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olur. Yani bu özellik bu kişinin bu hayatta başarabileceği şeyleri önemli oranda kısıtlar hale gelir. Sosyal, mesleki, ailevi başarısını ciddi anlamda düşürür. Dolayısıyla sosyal fobi ciddi bir toplumsal kayba yol açar kişinin hayatında. Hastalık diyebilmemiz için de gerekiyor bunlar.
E, korku, kaygı ya da kaçınma bir maddenin etkisiyle ortaya çıkmamış olmalıdır. Evet, yani işte eroin aldı ondan sonra böyle oldu değil. Kendi başına bunun ortaya çıkmış olması lazım. Yine başka bir psikiyatrik hastalık nedeniyle de bunlar ortaya çıkıyor olmamalıdır. Başka bir tıbbi hastalık da mesela Parkinson hastalığı, şişmanlık, yanık, yaralanma, organ kayıpları, hani bunlar insanların gözünde e, tuhaf gözükeceğim vesaire gibi endişelerle ortaya çıkıyorsa, tabi bu da direkt doğrudan sosyal fobi kapsamında e, ele alınmasına manidir tablonun. Dolayısıyla sosyal fobinin de nasıl olduğu konusunda bir fikriniz olmuştur zannediyorum. E, hastamızın veya izleyicimizin sorduğu gibi ne diyor? Hastamız değil, izleyicimiz. E, ne diyor? Yani bu tedavi edilebilir bir durum mu? Yoksa bu iş bana mı kaldı? Kişinin kendisine mi kalıyor? Kendisine kalmak diye bir şey yok. Gördüğünüz üzere sosyal fobi, sosyal anksiyete bozukluğu bir psikiyatrik tablo ve tedavisi var hiç şüphesiz. Tedavisi için de psikiyatriste başvurmanız gerekiyor. Bunun için hem ilaç tedavileri önemli hem de bilişsel davranışçı psikoterapiler dediğimiz psikoterapiler yapılır. Bunlar sayesinde önemli oranda sosyal çekingenliğinizi yenmek mümkündür. Ama tekrar söyleyeyim, verilen tedavileri ve önerilen psikoterapileri sürdürmek ve uygulamak kaydıyla. Evet sevgili